Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde Sevilla maçı. Tabii ki o maçla ilgili birkaç tane önemli haber de var. Onları da sizlerle paylaşacağım ama odaklandığımız nokta Sevilla maçı olacak. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Avrupa'daki temsilcilerimiz Başakşehir'e, Sivasspor'a ve Fenerbahçe'ye başarılar dileyerek başlamak istiyorum. Çünkü ülke puanı açısından bu işin ne kadar önemli olduğunu nihayet ülke olarak anladık. Yani artık evet bu iş çok önemliymiş diye konuşmaya başladık. Gerçekten de çok önemli bir konu. Bunu özellikle vurgulayalım. Şimdi Sevilla maçıyla ilgili detayları söyleyeceğim. Yani orada neler olacak, neler olabilir, onlarla ilgili bilgi vereceğim. Fenerbahçe nasıl oynamalı, ne yapmalı, ilk maçta yaptığı hataların hangilerini tekrarlamamalı, bunları sizlere paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerli. Onu özellikle vurgulamak isterim. Şimdi tabii Sevilla'yı da anlatacağım size. Çünkü Sevilla ile ilgili enteresan bilgiler var. Hani şanssız olduğumuz anlar ya da bölümler var. Şanslı olduğumuz bölümler de var tabii ki. Ama genel anlamda biz kendi takımımıza, yani Fenerbahçe'ye bakmamız lazım. Hani diyeceksiniz ki aklınızda bir soru vardır. Hani sona bırakma, niye bırakıyorsun dersiniz. Mesela Dimitrovic'in oynaması benim için Fenerbahçe adına bir şanssızlık. E, diyeceksiniz ki niye? Yani Dimitrovic'le ne ilgisi var? Şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz hafta sonunda Almeria ile, yani kendisiyle benzer puana sahip bir takımla oynadı Sevilla. Yine çok iyi oynamadı ama şöyle bir gerçek vardı. Dimitrovic tek başına kalede bir e, e, abide gibi durdu. Ha, maça başlarken şöyle bir e, gelişme olmuştu. Onu da söyleyelim. E, yani Bono'yla başladılar maça. Hani Bono'yla başlayınca ha, tamam e, Bono oynayabilir diye düşünmeye biz de başladık açıkçası. Ama kısa bir süre sonra Bono çıktı. Yerine e, Dimitrovic girdi. Yani ben Dimitrovic'in girmesine hiç sıcak bakmıyorum. Neden derseniz oradaki e, Joshua King'in e, bir kaleciyle karşı karşıya, bir de yakın mesafeden vurduğu E, topu kurtarmıştı. Aynısını Almeida maçında da yaptı. Yani zor geçeceğimiz bir kaleci olduğu gerçeğini sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu arada birkaç tane önemli nokta var. Onları da söyleyelim. Böyle bir günde e, işte şu, şu transfer var, bu transfer var demek istemiyorum ama takım içerisinde bazı gelişmeler var. Onları sizlerle paylaşalım istiyorum. E, nedir e, bu gelişmeler diye sorarsanız mesela Bruma. E, Braga'da dokuz maçta üç gol bir asistle oynadı. E, dört buçuk milyon euroya gelmişti. Braga oyuncuyu satın almak istiyor iki milyon euroya. Fenerbahçe ikiye verir mi dört buçuğa aldığı oyuncuyu? Pek ihtimal değil ama bir pazarlık süreci olacaktır. Onu özellikle söyleyeyim. Keza aynı şekilde Berisha'da Augsburg'da biliyorsunuz on sekiz maç sekiz gol dört asistle oynuyor. dört milyon euroluk satın alma opsiyonu var ve Augsburg'da bu opsiyonu kullanmak istiyor. Hemen onu vurgulayalım. Şimdi e, takım içerisinde değişiklikler olacağı gerçeğini söyleyelim. Geçen maça göre e, işte ortalama beş değişiklik, dört beş değişiklik beklediğimizi net bir şekilde vurgulayalım ve nasıl oynaması gerektiğini de söyleyeceğiz Fenerbahçe'nin. Ama bir önemli nokta daha var takım içerisinde, onları da söyleyelim. E, Transfer dediğim gibi çok konuşacağım bir şey değil ama e, Pelkas ve Miha Zajc konusunda Beşiktaş'ın aktif bir siyaset izlediğini net bir şekilde görüyoruz. Özellikle Miha Zajc'ı net bir şekilde eğer anlaşma olmazsa Beşiktaş transfer edecek gibi görünüyor. Keza aynı şekilde Pelkas konusunda da bir gelişme var. Daha önce sezon başında istemişti Beşiktaş ama Fenerbahçe vermedi. Pelkas'ı Hull City'ye göndermişti. Şimdi tekrar e, istiyor. Şenol Hoca da istiyor. Yöneticilerin de onunla ilgili görüşlerinin olumlu olduğunu vurgulamam gerekiyor. E, bunları söyleyelim. Biraz, biraz önce dedim ki e, takım e, ekipte daha doğrusu değişiklikler olacak. Adeta hani klasik bir gazete başlığıyla e, Jesus bir neşter vuracak ve yeni bir on bir kuracak. Böyle bir beklentimiz var. Ha, pek çok kişi yok canım öyle bir şey yapmaz da diyebilir ama ben genel anlamda böyle görüyorum. Ee, özellikle söyleyeceğim bazı konular var ki bakalım bu konulara katılır mısınız, katılmaz mısınız ona da bakacağız. Şimdi bir istatistik var. İsterseniz oradan başlayalım. Fenerbahçe bu sezon ligde yirmi üç maçta onunda, yani yirmi üç maçın onunda diyelim. Ee, yani bu yüzde kırk üçe denk geliyor. üç ya da daha fazla gol atmış.
Yani diyeceksiniz ki istatistikler her şeyi çözmez. Ee, işte biraz ipucu verir. Ama sonuçta böyle bir şey var. Sevilla'da Avrupa'da oynadığı otuz dört maçın sekizinde üç veya daha fazla gol yemiş. Bu da yüzde yirmi dörde tekabül ediyor ki bu da önemli bir istatistik. Yani e, Sevilla'da bu golleri yiyor. Üstelik de Sevilla e, en iyi durumunda da değil. Onu da özellikle söylememiz gerekiyor. Şimdi e, şunu söyleyelim. E, İngiliz hakem Michael Oliver yönetecek e, maçı. Umuyoruz ve diliyoruz ki e, yani kötü bir maç yönetmez. Trabzonspor maçı geliyor aklımıza. Kötü bir yönetim vardı. Hakem iyiydi. Lahoz'du yanılmıyorsam. Hakem iyiydi ama yönetim kötüydü. Umuyoruz ve diliyoruz ki bu kez öyle bir durumla karşı karşıya kalmayız diyelim. Şöyle devam edelim. Bir kere Fenerbahçe açısından hocanın değişmezlerinden biri olan Lincoln Henrique sakat. Yani orada zaten bir değişikliği not olarak ortaya koyacağız. Ee, ikincisi İrfan Can konusunda hocanın e, artık bir yerde sabrının taşması gerektiğini Fenerbahçe camiası düşünüyor. Kadıköy'de İrfan Can'la bak, başlama ihtimalini genel anlamda çok çok düşük görüyor e, Fenerbahçe camiası. E, peki Oosterwolde yine en çok merak edilen isimlerden biri, oynayacak mı? Madem Lincoln yok solda. Biraz sonra bir kadro söyleyeceğim. Ben açıkçası beklemiyorum. Neden beklemiyorum? Oynatabilir de problem yok. Çünkü antrenman, sürekli antrenman izlemiyoruz. Şimdi mantıken beklemiyorum. Sebebi de şu. Siz e, hemen hemen bir Konya maçıydı galiba. Onun dışında hiçbir maçta oynatmadığınız bir oyuncuyu getirip sonuç almanız gereken bir maçın on birine yazarsanız ciddi manada bir risk cebinize koymuş olursunuz. Koyar mı? Jesus bu. Bilemem ama bence biraz sonra söyleyeceğim, o bölgede Ferdi oynar diye düşünüyorum. O riski almamak adına. Yoksa Oosterwolde ile ilgili keşke şu ana kadar oynatsaydı ve Oosterwolde de kendini kanıtlayıp ben bu takımın oyuncusuyum diyebilseydi ama o fırsatı bulamadı. Onu özellikle söyleyelim. Şimdi e, arka tarafta da ön tarafta da değişiklikler olacak. Bu arada e, Ferdi Kadıoğlu için e, Ajax e, Kadıköy'e geliyor Ferdi Kadıoğlu'nu izlemek için. Ama rakam on milyon euroymuş. on milyon euroya Ferdi Kadıoğlu'nu Fenerbahçe kulübü kesinlikle vermez. Böyle bir hayal kurmasınlar. Kaldı ki şunu da söyleyeyim. dokuz buçuk milyon euro Ahmetcan Kaplan'a verdiler. Bir savunma oyuncusu.
Bunun yanında Ferdi çok pozisyonlu ve sürekli oynayan bir oyuncu. Ahmetcan çok oynayan bir oyuncu değildi. Hani bu rakamlar mümkün değil ama hani pazarlığı buradan açalım sonra bakarız noktası böyle olmuş olabilir. on milyon euroya vermez. Bence Fenerbahçe'nin Ferdi için gelecekler, izleyecekler. Tabii ki bu izledikleri sırada başka oyuncularla ilgili de başka takımların scoutları da geleceği söyleniyor. Söz gelimi Szalai'nin e, izleneceğini söyleyebiliriz. Samuel izlenebilir. Keza e, Batshuayi izlenebilir. Söyledim ya, ben burada transfer konuşmak istemiyorum. E, onun için de e, fazla e, böyle derinlemesine dalmak istemiyorum. Artık Valencia ile ilgili hemen her gün haber var ama bugün onu kullanma günü değil. Onu özellikle söylüyorum. Bugün kazanma, tur atlama günü. Fenerbahçe'nin bunu yapması gerekiyor. En önemli noktanın bu olduğunu söyleyelim. Şimdi Fenerbahçe ne yapar diye bakalım. Şimdi öncelikle e, ilk kadrosuna bakalım. Yani Sevilla Fenerbahçe kadrosuna bakalım. E, ezberden konuşmayalım. E, daha sağlıklı konuşalım. Şimdi e, Dimitrovic, e, Kouassi, e, Gudelj, Alex Telles. Bir kere şunu vurgulayayım öncelikle. Oradan başlayayım isterseniz. Çünkü e, en güçlü yirmi bir oyuncusuyla geliyor. E, yani hemen hemen her oyuncusu var. Yani e, Badesi, e, Montiel'i, Alex Telles'i, Gudelj'si, e, hatta Fernando Reyes'i, e, Nianzou diyoruz ama Kouassi, Nianzou. Yani bütün oyuncularının e, olduğu, en iyi oyuncuların olduğu bir yirmi bir kişilik kadroyla geliyor Jorge Sampaoli. Dolayısıyla zor bir maç olacak. O da bu zor maç olduğunu bilerek ona göre bir kadro oluşturmuş. Böyle saymaya çalıştım. Şimdi e, bu noktada Fenerbahçe'nin ne yapacağı önemli. Tabii Fenerbahçe'nin kalesinde Altay. E, ben şimdi sağ tarafta Osayi Samuel'i, sol tarafta Ferdi'yi bekliyorum. E, Samet ve Szalai dörtlü bir savunma bekliyorum. Benim beklentim bu ama e, tabii ki üçlü savunmayı her zaman bu tür maçlarda e, öne çıkaran, e, önceleyen bir hocadan bahsediyoruz. Önlerinde Arao oynayacaktır. Ben burada Emre Mor'un sağ kanatta oynayacağını düşünenlerdenim. Çünkü bu e, işte Arda'yı, e, İrfan Can'ı, Mert Hakan'ı sağ kanatta oynatmak kesinlikle Fenerbahçe'de herhangi bir olumlu gelişim oluşturmadı. Onu söyleyelim. Onun için de Emre Mor gibi çabuk bir oyuncuyu orada kullanacaktır. Orta sahada işte Arao, Arda, Miha Zajc gibi oyuncuları kullanabilir. Hatta Arda'yı biraz serbest, özgür bırakabilir. Ön tarafta da Valencia, Batshuayi, yani Joshua King olur mu? Hoca seviyor ama ilk maçı bu kadar e, olumsuz hale getiren, yani atacağı bir golün bile Fenerbahçe'nin güle oyna, oynaya çıkacağı bir maçı bir anlamda zora sokan bir oyuncu yerine Batshuayi Valencia e, ikilisini tercih edebilir. Ha bu arada orta alanı kalabalık tutup e, yani bir oyuncu eksiltip orta alanda daha zengin, top üretken bir pas e, oluşumu gerçekleştirebilir. Tabii bütün bunlar bizim e, Jesus'un neler yaptığına bakarak ortaya çıkarttığımız, koyduğumuz noktalar. Evet, Fenerbahçe'ye tekrar başarılar diliyoruz. Tıpkı Sivasspor'a ve Başakşehir'e başarılar dilediğimiz gibi umuyoruz ve diliyoruz ki üçte üçle gideriz ve önümüzdeki sene için yolumuzu biraz daha aydınlatabiliriz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.